Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kasım'da sizleri neler bekliyor olabilir? Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Hmm. Ruhsal uyku hastalığı diyor sevgili balıklar. Hemen bakalım. Balık burcu için. Kupa dokuzlusu, değnek dokuzlusu. Hmm. dokuz sayısı önemli. on dokuz, dokuz, dokuz. Kupa beşlisi. Burada senin istediğin bir şey var ama o istediğin şeyin olmayacağını düşünüyorsun. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bir böyle olmaz, bir karamsarsın, kaybettim, ikinci şans olmaz, aman zaten gitti bir daha geri gelmez. Böyle bir enerji ve sanki böyle o mutluluğu düşünmekten kendini alıkoyuyorsun. Zaten çoktan kaybettim diyorsun. Halbuki bu bir ruhsal uyku hastalığı. Kendini savunmaya alman, olmayacak gözüyle bakman, e, takılı kalman, karamsarlığa takılı kalman, kayıp enerjisine takılı kalman. Böyle bir enerji var sevgili balık burçları. Beni çok mutlu eden şey o ama onu düşünmeyeceğim. Ondan kendimi koruyacağım. Ondan uzak tutacağım kendimi. Çünkü ben zaten onu kaybettim. Ya da umutlanmanın hiçbir lüzumu yok. Böyle bir şey sanki. Ee, bir duygu. Hemen bakalım değnek dokuzlusuna. Değnek ikilisi. O, büyük arkana deli. Hmm. Şimdi burada önünde yol var, seçenek var. Daha uyumaya devam mı edeceksin balık burcu? Ah vah ederek vesaire. Yoksa o çok istediğin şeyin peşinden mi gideceksin? Daha uyumaya devam mı edeceksin? Yoksa enerjik, genç, ergen neyse bir deli gibi uçurumdan atlayacak mısın? Duygularını asıl yapmak istediğin o heveslerinle birleşecek misin? Yoksa görmezden gelmeye devam mı edeceksin? Ve sen bir yol ayrımında kalacaksın özellikle önümüzdeki günlerde, Kasım'da. Ve ben o adımı atmayı tercih edeceğini düşünüyorum. Ama ne olacaksa olacak. Atıyorsun şapkayı böyle neyse havaya bir şeyleri. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve o yola gidiyorsun sen sanki. Uyanıyorsun sanki ruhsal anlamda bir uykudan. Ve seni mutlu edeceğine inandığın şeyin peşinden gidiyorsun.
Böyle bir enerji. Ya da şöyle düşün, illa o şeyin peşinden gitmen şart değil. Karamsarsındır, geçmişe takılı kalmışsındır, hayat enerjin sönüktür, kendine biraz acıma meyili içerisindesindir, bir kurban modu. Kasım'da bu bitiyor. Daha hayat dolu, daha enerjik, daha pozitif bakan ve mutluluğun peşinden koşan, korkmadan bir enerjiye doğru gideceksin. Bir ruhsal uyku hastalığından sanki çıkacaksın sevgili balık burçları. İkinci sıraya bakalım. Değnek altılısı, değnek ası, Büyük Arkana Azize. Şimdi burada şey var arkadaşlar. Yine biriyle bak aranda bir bağ var gibi. İlla aklın hemen partner ya da partner adaylığına gitmesin ama özel bir bağ var ve bir sessizlik var. Çünkü biraz radikal enerjiler var burada. Yani o kişiyi kabul etmek, o kişiye karşı duygularını kabul etmek. Ay hiç benim tipim değil dersin. Halbuki o altta böyle kazanlar kaynıyordur. Ya da ona küstüm, kırgınım dersin. Bir daha onu asla affetmem, hiç tarzım değil dersin. Aslında o bağı sen de hissediyorsundur. Böyle bir enerji var. Ve biri senin gönlünü çelmek için gelecek gibi Kasım'da sevgili balık burçları. Anlatabildim mi? Seni ikna etmek isteyecek, seni elde etmek isteyecek, sana bir şey kabul ettirmek isteyecek. Al beni, affet beni, ay ben senden çok hoşlanıyorum, bak bana. Böyle bir şey sanki. Ya da yeni bir arkadaş grubu olduğunu düşün. Aslında tam kafa dengesiniz ama böyle bir ön yargılar var. Anlatabildim mi? Ve bu kişi ya da kişiler her kimse aslında dışarıdan baktığın zaman senin tarzın değil gibi ama sana gelecek gibi. Ve burada yeni başlangıç geliyor. Bir kabulleniş gerçekleşiyor. Bu kişi ya da kişiler her kimse seni ikna ediyor. iki ve iki. Bak, Azize ve alev alev yanan bir kalp kabulleniş iki ile birlikte sevgili. Bu kişi ya da kişiler her kimse, ki geneliniz için tek bir kişi olduğunu düşünüyorum. O bağ hissediliyor ve artık sanki inkar edilemeyecek bir hale geliyor. Ve bir başlangıç geliyor sanki sevgili balıklar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Değnek altılısına. Bakar mısın? Büyük Arkana Dünya. Sen bu kişi kimse onunla birlikte seni dediğim gibi fethediyor, seni kazanıyor Ve sanki ruhani olan, sadece duygusal boyutta olan şey ya da telepatik olan enerji ya da işte o kafa denkliği gerçek hayata dökülüyor gibi. Anlatabildim mi? Ve bu kişiyle yeni sayfalar, yeni döngülere doğru kabullenişle bir başlangıç yapıyorsun sanki. Böyle tutkulu, ateşli, heyecanlı, heves veren, insanı heveslendiren böyle bir tamam ya ben hani vardır ya bazen öyle şeylerde, ben seni ilk başta çok soğuk zannediyordum. Ondan sonra hani böyle başlar bazı arkadaşlıklar. Onun gibi bir şey dahi olabilir bu. Ama çok güzel bir başlangıç geliyor sanki sevgili balıklar. Üçüncü sıraya bakalım. Büyük Arkana Ölüm, Tılsım Kraliçesi, Tılsım Şövalyesi. Özellikle bu iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle seni sen yapan enerjiler sevgili balık burçları. Hayatın sana kattıkları, öğrettikleri, burayla ilgili yavaş ilerlediğin ya da yavaş ilerleyen bir süreç var gibi. Tamam mı? Mesela e, üç kere iş batırmışsındır. Hayat sana ya öğren bunu artık balık burcu bak diyordur. Sen hala öğrenmemişsindir, dördüncüyü de batırıyorsundur. Buna benzer bir şey sanki. Hayat seni böyle bir işliyor sanki. Çok yavaş, çok ağır ama sanki senden bir çelik gibi bir şey yaratıyor. Bu te, te, e, acı tecrübelerle gelmiş olabilirsin. Çok yavaş yavaş ilerlemiş, öğrenmiş olabilirsin. Fakat e, Kasım'da bunu artık sanki tamamlıyorsun. Burayla ilgili büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor gibi. Hayat sana bunu öğretiyor. Paranı nasıl harcamalısın, kime güvenmelisin, nereye yatırım yapmalısın, işini nasıl büyütebilirsin, bu sefer nasıl tutturabilirsin. Böyle bir enerji sanki. Hemen bir kart alalım. Tılsım Şövalyesi'ne. Buradan bu enerji sana dışarıdan da gelebilir bu arada, onu söyleyeyim. Yani ya balık burcu niye böyle yapmadın, bana söyleseydin ya daha önceden. Bunu böyle yapacaksın aslında. Ve onun verdiği öğüt ya da akıl seni değiştirir. Aa, ben de öyle yapayım o zaman. Her halükarda çok güzel bir değişim, dönüşüm geliyor. Bir kazanç, bir sağlamlık enerjisi geliyor sana sevgili balıklar. Şu Tılsım Şövalyesi'ne bir kart alalım. Kılıç üçlüsü. Bak bu da evet ama yani dışarıdan ziyade sanki sanki böyle bizzat kendimizin sebep olduğu ya da işte öğrenme aşamasındaki düşmelerimiz, kalkmalarımız gibi bir enerji sanki sevgili balık burçları. Dedim ya az önce, hayat bunu da sana zor öğretmiş olabilir, çok yavaş ilerlemiş olabilir ama gerçekten bu tecrübelerin hepsinden, e, hepsinin birlikte sana bir şeyler öğrettiğini Göreceksin. Bunu daha iyi algılayacaksın Kasım ayında ve bunu bir kar enerjisini yaratmak açısından kendinle ilgili çok güzel bir şekilde kullanabileceksin. İşte maddiyatın düzelebilir. Anlatabildim mi? Daha fazla para kazanabilirsin. Borçlarını bitirmenin bir yolunu bulabilirsin. Bundan sonra iş kuracaksan nasıl, ne yapman gerektiğini daha iyi öğrenip o yolda ilerleyebilirsin. İçi boş bir kemikmişsin, semsert. Hayat seni doldurmuş ve şimdi seni işlemiş. Anlatabildim mi? Bunu çok yakından, bunun faydalarını çok yakından hissedeceksin Kasım'da sevgili balıklar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Çok güzel bir atlı geliyor sevgili balık burçları. Bir değişimin habercisi olarak. Büyük Arkana, Münzevi, Tılsım Beşlisi. Bu atlı öyle bir atlı ki iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili seni aydınlığa çıkaracak sanki. Senin hayatında yokluk, kıtlık hissettiğin bir enerjiyle ilgili, ki kiminiz için sağlık dahi olabilir bu, sana yol gösterecek, senin yolunu açacak gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Seni çıkış kapısına doğru götürecek gibi gözüküyor. Kılıç Kralı kartı. Bu kişi hava grubundan biri olabilir ama hepiniz için olmak zorunda değil. Ee, mantıklı biri, ne bileyim iş, iş arıyorsan bir işveren olabilir. Anlatabildim mi? Sağlıkla ilgili bir şey varsa o konuda belki de daha net düşünebilen, tecrübesi olan biri olabilir. Her halükarda bu haberci, bir gelen bir atlı seni bak o sanki tünelin ucundaki ışığı göremiyorsun. İşte o ışığı sana gösterecek sevgili balık burçları ve oradan çıkmanı sanki sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şu tılsım beşlisine bir kart alalım bakalım. Değnek şövalyesiyle bak, oh be sonunda umutlandıracak bir şey oldu. Oh be beni şuradan aradılar, tamam artık hani iş bulacağım galiba. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ya da dediğim gibi fiziksel mesela bir rahatsızlığınla ilgili ise tekrar dinç bir şekilde ayağa kalkmanı sağlayacak. Önemli olan bu kişi her kimse ya da bu gelen haberci, haber her kimse her neyse dediğim gibi ucunda görmediğin o tünelin ışığını sana gösterecek gibi gözüküyor. Güzel değişimler, pozitif anlamda değişimler getirecek gibi gözüküyor sevgili balıklar. Hemen şu kılıç kralına da bir kart alacağım arkadaşlar. Şöyle balık burcu için Bakar mısın? Kupa sekizlisiyle birlikte ne dedim ben? Tünelin ucundaki ışık. Tünelin ucundaki ışığı görüyorsun ve oraya doğru ilerliyorsun. Böyle bir süreç var sevgili balık burçları, rahatlayacağın, daha böyle bir hayatına dediğim gibi pozitif e, bakmanı sağlayacak, daha enerjik olmanı sağlayacak bir aşamaya doğru bir ışık sana gösteriliyor sevgili balıklar ve rahatlıyorsun. Güzel değişimler oluyor gibi. Son sıraya bakalım. Ha, şimdi burada boşlukta e, kaybolmak, yani yolumuzu bilememek, böyle bir sanki yönlendirilmeye ihtiyaç duymakla ilgili bir enerji var sevgili balıklar. Hemen bakalım arkadaşlar. Zaman zaman herkes illaki bir rehberliğe ihtiyaç duyabilir. Kılıç altılısı, değnek kraliçesi, kupa şövalyesi kartıyla birlikte. Kiminiz için bak bu aşağıdaki sırayla bağlantılı olabilir ama ben yine burayı kendi içinde bağlantısı yorumlayacağım. Bir yer, bir şeyle ilgili böyle bir boşlukta kaybolmuş gibisin. Nereye gitsem, ne yapsam, ne etsem e, dediğim bir şey, yönünü de kaybetmişsin. Savruluyorsun öyle. Burada yine bak biri ya da birileri sana çok güzel bir rehberlik ediyor sevgili balık burçları. Ve bu gelen rehberlikle birlikte sen o kayıp enerjisinden sakin limanlara doğru ilerleyebildiğin bir enerjiye doğru sanki gidecek gibisin. Bir şey yapman lazım. Yolunu kaybettin. Akla ihtiyacın var. Çok güzel bir akıl geliyor. O yolda çıkmadan önce cesarete, desteğe ihtiyacın var. Çok güzel bir şekilde geliyor. Birileri sana dediğim gibi o kayıp enerjisini e, kapatacağın şekilde sana bir yönlendirme ile gelecek gibi sevgili balıklar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Değnek kraliçesine. Ay şöyle bakalım şuradan. O büyük arkana şeytan kartıyla birlikte. Bu kişi ya da kişiler her kimse sevgili balık burçları seni bir toksik enerjiden kurtaracak gibi gözüküyor. Mesela e, içki içme alışkanlığın var. Sadece bir örnek, çok içiyorsun yani o manada söylüyorum. Kendini kaybetmiş bir ruhsun. Toksik bir hal almış gittikçe ve nasıl çıkacağını bilemiyorsun. İşin içinden nasıl çıkacağını bilemiyorsun. İşte burada sana bir el uzanıyor sevgili balık burçları ve o toksik hale gelmiş enerjiden kurtulup sakin limanlara doğru yönünü belirlediğin bir şekilde ilerleyebilmeni sağlayacak gibi gözüküyor. Önünü açacak gibi gözüküyor. Seni bu şeytanın o zincirlerinden kurtaracak şekilde sevgili balıklar. Hemen kılıç altılısına bir kart alacağım. Şöyle düşmek üzere kartımız düşmedi. Tamam.
Balık burçları için e, Değnek Kralı kartı. Bak, Değnek Kraliçesi ve Değnek Kralı kartı ile birlikte. Ben bu şey her neyse senin açından gerçekten hayatında e, bırakmanın zor olduğu bir şey olduğunu düşünüyorum. Ya bir alışkanlık ya bir e, biri, kafandan çıkaramadığın biri vesaire. Ama sanki o şeyden, o saplantıdan ya da işte o takıntıdan, paraya düşkünlük, her şey olabilir arkadaşlar bu. Sanki seni böyle bir çıkaracaklar, samimi bir yardım eli uzanıyor ve sana kaybettiğin yolunu bulman konusunda çok güzel bir destek oluyor birileri sevgili balık burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.